Bazı kardeşlerimiz defalarca banyoya giriyor, şuram kuru mu kaldı, buram kuru mu kaldı. Giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Banyodan çıkamıyor. Bu nedir? Vesvese. Ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâs. Mevla buyuruyor. O şeytan ki insanların göğüslerine, kalplerine vesvese verir. Yani bu şeytandandır bilesin. Onun için buna dikkat etmek lazım. Çok rahatsız oluyorum hocam. Ha, o rahatsızlık var ya, senin imanının alametidir. Vesveseden genel olarak kurtulmanın çaresi, hangi konuda vesvese oluyorsa o konudaki dinin hükmünü bilmen lazım. Bir de vesveseyi gözünde büyütürsen büyür, ehemmiyet vermezsen küçülür. Abdestini alıyorsun, guslünü aldın, çıktın. Ya şurayı yıkadım mı, yıkamadım mı? Yıkadın kardeşim. Falan yer kuru mu kaldı, kuru kalmadı mı acaba? Kuru kalmadı, yıkadın. Ya hocam gene de tereddütüm var. Ne yapayım? Ne yap biliyor musun? Git sadece o kuru kalan yerini yıka, çık, Allah kabul etsin.